Başladı.
Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi böyle bir kutumuz var. Bugün açacağız böyle bir kutuyu. Evet. Nerede açılıyor bu? Sen biliyor musun? Sen biliyor musun? Ha dur, şuradan açılıyor kesin. Evet, ay biraz dağınıkmış bu. Evet arkadaşlar. Şuraya bas. Evet, evet arkadaşlar, düzenledim. Böyle bir bebek çıktı içinden şöyle. Gördüğünüz gibi. Altın tamamen kendisi. Vücudu ve şu kulaklarının altı dışında tamamen kendisi altın. Şöyle koyayım. Heh. Evet, bakıyoruz şimdi. Evet. Hangisi çıktı bize arkadaşlar? Ay tam açamamışım. Bize hangisi çıktı? Bakalım, bakalım, bakalım. Bize bize şu çıktı değil mi? Arkadaşlar bakıyorum. Evet. Aa çocuklar bakın. Ee, burada ya böyle altın bir papyon ya da böyle altın bir emzik çıkıyormuş. Bakalım bize papyon mu çıktı, emzik mi? Bize bakalım bakalım. <coughs> Pardon arkadaşlar. Hmm. Yüzüm göz, yüzüm gözükmedi değil mi? Gözüktü.
Gözükmedi.
Tamam. E, neyse. E, evet arkadaşlar, bakıyoruz. Bize evet emzik çıktı. Bize şöyle altın bir emzik çıktı. Koyalım. Bizim bu değil mi? Bakıyoruz aşağıdan. Oo arkadaşlar bize nadir çıkmış. Hemen şunu işaretleyelim. Ee, bir şey olmadı arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane, evet, nadir bir tane çıktı. Adına bakalım. Adı Narvi'ymiş. Evet, arkasında. Arkadaşlar bakın şöyle şeyler çıkıyormuş. Bir biberon, bir böyle emzik, bir şöyle şey, bir böyle. Bakın bu oturak için, bu ağzına takılıyor. Bu da şurada bileklikmiş. Ha. Bakın arkadaşlar, bu biberonu şöyle dolduruyoruz. Böyle içiriyoruz. Ay yüzü doluyormuş. Bastırıyoruz ya orada çıkıyor. Ya şu şeyli ya şu şeyini çıkartarak arkadaşlar suyunu boşaltıyoruz.
Bu arada bir dakika ya. Bir böyle emzik bizde bize şu emzik çıktı. Bir de başka bir emzik daha mı var? Bir dakika arkadaşlar, anlamadım. Şunu şöyle, şöyle kenara koyayım. Aa arkadaşlar bakın. Bize bu emzik bir de bu iki tane emzik çıkmış böyle. Hmm, bunda yıldız var. Bunda kalp var. Aa ne güzel. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Hmm, heh, oldu. Göremedim değil mi az önce ben? Tamam. Ee, bu ne? Aa galiba bu bunun örtüsü. Neyse katlayıp koyalım. Oo, ay terlikleri de var galiba. Bunlar terlik mi ya? Bir şey soracağım, bunlar terlik mi? Herhalde. O neydi öyle? Hmm. Şu düştü. Dur takalım. Evet <laughs> şuraya düşmüş herhalde. Düşüyor herhalde arada sıra. Neyse. Bakın arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi iki tane bir çift terliğimiz var. Çok şirin. Şöyle ters tuttum herhalde. Böyle bir çift terliğimiz var. Çok şirin. Şöyle iç içe koyar. <laughs> Bakalım ayağın oluyor mu? Ben bir denemek istiyorum. Şuraya. İyi. Oy elimden kaçtı ya. Şöyle takalım. Oy. Ayağa gitti. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Pardon arkadaşlar. Biraz korkuttum ama galiba korkuttum. Korkuttuysam da özür diliyorum. Birden oldu çünkü. Aa, çok şirin oldu. Ay ama buna şimdi bunun e, na, nadire peti çıkmıyor mu yoksa? Nerede şu bizim şeyimiz? Bakalım hemen. Hepsinin normalde peti var. Yok, hiçbirinin çıkmıyormuş. Evet evet hiçbirinin çıkmıyormuş bunlardan. Bakın onun peti böyleymiş. Evet ama petlerin de altın olmuyor, onu anlamadım da neyse. Eh. Tamam şimdi evet şöyle bakalım. Aa, herhalde bu uyuma bölümü, yıldızlar var çünkü bakın. Herhalde bu uyuma bölümü çünkü yıldızlar falan var şöyle. Göstereyim. Tam görünmüyor herhalde. Şöyle göstereyim. Evet yıldızlar. Şöyle göstereyim. Ah.
Evet, şimdi biberonumuz. Bakalım. Aa, biberon. Aa, yıldızı var. Ne güzel. O basit oturak. Şöyle. Aa, ama burada kolye falan çıktı. Bakalım. Aa! Fotoğraf makinesi. Şuna bakın, çok şirin. Bakalım. Yine bir bir tane bir gözlük. Bir dakika, şuraya bir şey düştü arkadaşlar. Ay. Bu arada arkadaşlar adım Elif Nil. Bulmak isterseniz kanalımın adı Elif Nil. Elif Nil Yıldızlar Bölümü. Şöyle görünüyor. Evet, şöyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle bir gözlüğümüz var. Çok güzel. Bakın. Takmayı deneyelim. İyi. Böyle bir gözlük. Çok şirin. <laughs> Ama biraz şey yani, ne bileyim, yaşlılar için gibi. <laughs> Evet, biberon, biberon demişim ya. Şunları takmayı deneyelim. Evet, bakalım. Bakın arkadaşlar, bu böyle. Bu da böyle, şöyle göstereyim. Bence bu yakıştı. Ben bunu takacağım. Neyse, evet, şöyle koyayım. Evet. Başka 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 bir şey yok herhalde. Evet arkadaşlar, bir sonraki bir sonraki Elif Nil Yıldızlar her Yıldızlar Ülke Elif Nil Yıldızlar Ülkesi bir sonraki yıl Elif Nil Yıldızlar söylemedim pardon. E, bir sonraki Elif Nil Yıldızlar Ülkesi'ndeki videomu, yani şöyle diyeyim, adını söylüyorum. Yani adın boş ver adı. Neyse. Bir sonraki bölümümüzde hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sen de bay bay de. Bay bay. Sen de hayır, vurma. Sen de sesini çıkar azıcık. Bay bay. Bay bay.